Merhaba, bugün 17 Haziran 2011 Cuma. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Evet, bugün Cuma, haftanın son işlem günü ve pariteler yine hareketli. Çünkü konumuz uzun zamandır olduğu gibi yine Yunanistan. Hala geleceği tahmin edilemeyen bir ülke. Özellikle kısa vadeli olarak içinde bulunduğu zor durumdan çıkarılması için farklı projeler geliştiriyor. Kimileri kurtarma planı yaparken kimileri buna karşı çıkıyor. Ama artık saflar iyice netleşmeye başladı. Son olarak IMF, Yunanistan'a yardımın Almanya tarafından onaylanmasını istediklerini belirtti. The Guardian gazetesinde yer alan bu haber, Almanya'nın da baskı altında olduğunu gösteriyor. Fakat diğer taraftan Fed'in Bernanke'den önceki başkanı Greenspan, Yunanistan'ın temerrüte düşmesinin kaçınılmaz olduğunu belirtti. Evet, gördüğümüz gibi taraflar kendilerini belli ediyor. Ve piyasalar işin olumlu ya da olumsuz şekilde sonucun kısa sürede çıkmasını bekliyor. Bu noktada belirteceğimiz bir konu var. Öncelikle bugün Almanya ve Fransa'nın konu hakkında görüşeceği. Merkel ve Sarkozy'nin katılacağı bu konu görüşmede konu Yunanistan olacak. Ayrıca tekrar hatırlatalım ki pazar günü de Avrupa Maliye Bakanları toplantısı yapılacak ve hafta içinde yapılan toplantı gibi konu yine Avrupa Birliği'nin durumu ve Yunanistan olacak. Bu iki görüşme sonrasında muhtemelen daha net açıklamalar yapılacaktır. Bu da tabii ki pariteleri etkileyecektir. Bu nedenle bu gece piyasa kapanışında riski sevsin sevmesin hiçbir yatırımcımızın pozisyon taşımasını önermiyoruz. Çünkü pazar gecesi açılışında kapanışa göre çok daha farklı yukarıda ya da aşağıda fiyatlar görme imkanımız var. Zaten riskli olan piyasada riski daha da arttırmanın bir anlamı var mı diyerek günlük analizin bu bölümün sonuna geliyoruz. Şimdi ekranlarımıza günlük ekonomik bülten gelecek. Açıklanacak olan veriler arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümüyle tekrar birlikte olacağız.
Evet, teknik analiz bölümündeyiz şimdi. Öncelikle euro dolar paritesinden başlayacağız her zaman olduğu gibi. Görmüş olduğunuz gibi günlük kapanış gerçekten tam bir zirve seviyesiydi ve birinci direnç seviyemizde zaten tam bizim bu seviyeleri çizmiştik dün gece kapanıştan itibaren. Ve tam hareketli ortalamamız ve birinci direnç seviyemizin bulunduğu noktadan zaten aşağı tepkiler verdik. Ve sabah saatlerinde şurada görmüş olduğunuz gibi 1.41.30'lara kadar hareketin devamı geldi. Buradan sonra küçük toparlanmalar geliyor. Zaten biz görmüş olduğumuz gibi hareketli ortalamamıza yakın sinyallerimizi, satış sinyallerimizi yerleştirmiştik. Bu sinyallerin devamının gelmesine de zaten güzel karlar bıraktı. Şimdi bundan sonraki hedefimiz şurada görmüş olduğumuz 41.20 seviyeleri, pardon 41.12 seviyeleri. Bu 41.12 seviyelerin altına indikten sonra hareketin devamının geleceğini söyleyebiliriz. İkinci destek noktamızda 40.73'ler buraya kadar bir tepki verebiliriz. Buranın kırılması halinde de 40.20'lere kadar bir gevşeme söz konusu olabilir. Buraya kadar da dikkatli olmakta fayda var. Peki olası yukarı hareketlerde şu anda görünüş aşağı. Yani bu zaten çok açık ortada. Yönümüz aşağı. 4 saatlik grafiklere baktığımızda da yine aynı şekilde. Şurada görmüş olduğunuz gibi aşağı trend söz konusuydu ve dün hatta şuraya bakarsak bugün sabah saatlerinde tekrar yeni bir satış sinyali verdik buraya. Hareketin devamının daha da gelebileceği için dediğimiz gibi hedefte 40-20'ler olacaktır. Son hedef seviyemiz ki burada daha önce de bir kere test ettiği bir seviye. Zaten buranın altındaki seviyemiz hem daha önceki dip hem de Fibonacci düzeltme seviyemiz olan 1.3966 seviyesi, buraya kadar da gevşemenin gelmesi normal gözüküyor. Şimdi sterlin dolar paritesine bakalım. Sterlin dolar paritesi içinde bulunduğu günlerdir konuştuğumuz, bakın şu 4 saatlik grafiklerde daha net olarak göreceksiniz. Günlerdir konuştuğumuz buradaki kanalın altına hala inebilmiş değil. Şimdi burada bakın arada bir düzeltmeler yapmak gerekiyor. Şurada görmüş olduğumuz gibi şu kanala bastığımızda şuradaki tepe seviyelerini işaretlediğimizde kanalın dip seviyesi zaten gözüküyor. Tam şuradaki çizgiyi takip edeceğiz. Şu çizgiyi birazcık aşağı almamız gerekiyor. Tam dip seviyelere geldiği için hafif aşağı çekebilirsek bu seviyeyi çok güzel olacak. Görmüş olduğunuz şuradaki kırmızı çizgiye dikkat alacağız. Bu nedenle kanalın dip seviyesinin şurası olduğunu düşünürsek hala kanalın dip seviyesindeyiz ve şuranın altında 4 saatlik ya da günlük bir kapanış gerçekleştiremedik daha.
Bakın 4 saatlik grafiklere bakıyoruz. Sürekli aşağı doğru bacaklar yapmasına rağmen kapanış sürekli bu seviyenin üzerine duruyor. O yüzden hala ciddi bir kapanış yaptığımızı söyleyemeyiz. Buradaki seviyenin altına indiğimizi muhtemelen bugün içinde şuradaki seviyeyi baz alıp alabilirsiniz. 60.96'nın altında bir kapanış bizi tatmin edebilir. Ya da kapanış olmasa bile şuradaki ikinci destek bölgesine baz alabilirsiniz. Bunun içinde 60-63 olduğunu söyleyelim. 60-63 aşağı doğru geçilir ise hareketin devamının gelebileceğini artık söyleyebiliriz. Çünkü hem destek noktamız hem de Fibonacci düzeltme seviyemiz buradaki 57 ile 61 arasında şuradaki 5 puanlık bant içinde eğer kırılırsa aşağı hareketin devamı çok hızlı bir şekilde gelebilir. Ki bakın günlük grafiklere gene baktığımızda şurada bir dip seviyemiz daha var. Hem destek seviyemiz var hem Fibonacci seviyemiz var. O yüzden bugünün kritik noktası burası 61.60-60 seviyeleri. Buralara geçilirsek muhtemelen hedefimiz 1.6003 olacaktır gün içerisinde. Evet, olası yukarı hareketlerden bahsetmiştik. Bunun için de pivot noktamız önemli. Gene şöyle bir saatlik grafiklere gelelim. Bunun işte pivot noktamız önemli. Bakın şurada görmüş olduğunuz 61.50, evet. 61.50 seviyesi. Eğer burası yukarı kırarsak gene dün de test etmiş olduğu tepe noktalar 62.07, bunun üzerinde 62.42 ve bunun üzerinde de 62.98'e kadar hareketin devamının gelebileceğini söylüyoruz. Ama genel görünüş bugün saat grafiklerde şuradaki bölgeyi çok fazla geçemeyeceğini söylüyor. Bugün 4 saatlik orta vadeli grafiklerde buradan bir tepki gelirse muhtemelen 3. direnç bölgesinde bir takılma yaşayabileceğini söylüyor. Bunu da belirtelim ama genel yön aşağı. Dolar frank paritesinde günlük grafiklerdeyiz şu anda. Aşağı trendin devamının gelme ihtimali kuvvetli olduğunu söylüyor bize günlük grafikler. 4 saatlik grafiklere baktığımızda da hareketli ortalamanın üzerinde olduğumuz için muhtemelen şuradaki bölgeye kadar bir çıkış bekliyor 4 saatlik orta vadeli grafikler. Yani aynı şekilde bakın günlük grafiklere baktığımızda da yukarı hareketin devamının gelebileceğini gösteriyor bize. Yani günlük ve 4 saatlik grafikler şu anda olumlu yukarı yönde hareket gösteriyor. Fakat günlük grafikler hala uzun vadeli aşağı trendin devamının gelebileceğini söylüyor bize. Peki bugünkü önemli dirençler nereleri? Şurada görmüş olduğumuz direnç seviyesi önemli. Bu hafta test ettiği 85-45 seviyeleri. Bu seviyeleri eğer tekrar geçersek muhtemelen bugünkü hedefimiz 0.8575 olacaktır. Buraya kadar bir hareket bizi çok fazla şaşırtmamalı. Aşağıda da ikinci destek noktası geçilirse çok güzel bir satış sinyali gelebilir. 84-50 seviyesi, yani aşağı kırılırsa rahat, hızlı bir şekilde 84-25'lere kadar Küçük bir kar bırakabilir bize ama en azından sağlıklı bir sinyal olur. Şuradaki 28 puanlık aralık güzel bir aralık. Bu aralıktan faydalanabilirsiniz. Neden diyoruz? Çünkü bakın hem hareketli ortalamamızın 4 saatlik hem de burada görmüş olduğumuz ikinci direnç destek seviyesinin şurada bulunduğu seviye. Aynı zamanda zaten uzun vadeli trendin de aşağı olduğu için şu bölgeyi hızlı bir şekilde geçebileceğimizi söyleyebiliriz. Öngörümüz bu şekilde. Dolar Japon yeni paritesindeyiz. Dolar Japon yeninde de karışık bir seyir var. Yani sürekli bir dalgalanma içerisinde. Bakın 4 saatlik grafiklere bakıyoruz. Günlük grafiklerde hala aşağı trendin devamı şu şekilde gözüküyor. Orta vadede de şu şekilde bir trend söz konusu. Ama günlük grafikte de aşağı hareketin devamının gelebileceği söyleniyor. Bu yüzden bugün içerisinde şu seviye eğer geçilir ise satış sinyalleri gelmeye başlayabilir. Nedir bu sinyal? Hangi seviye bu seviye? Şuradaki 80-33 seviyelerinin altına inersek eğer ki muhtemelen zaten hızlı bir şekilde 80-15'lere kadar, hatta onun da altında şuradaki dip seviyeleri olan 79-70'lere kadar hareketin devamı gelebilir. Ama dediğimiz gibi karışık bir görüntü hakim şu anda, çok fazla işlem önermiyoruz. Özellikle bugün cuma olması, risk olması nedeniyle. Altına bakarsak altındaki hareketler de aşağı yönü çok daha fazla destekliyor. Gerçi zaten dün de bundan bahsetmiştik. Bakın günlük grafikleri açalım. Şu dünkü hareketler, şurada görmüş olduğumuz hareket önemliydi. Şunun altında bir kapanış gerçekleştirmemize rağmen tutunamadık. Tekrar bir harekete geçti. Fakat şurada görmüş olduğumuz satış sinyali bizim için güzel bir sinyaldi ve şuradaki hareketli ortalamayı bir türlü geçemiyor şu anda. O yüzden gün içerisinde 1531 noktası, hatta şöyle tam olarak şey verelim, 1531.10 seviyelerine kadar bir çıkış şu an için makul gözükebilir ama bunun da üzerine çıkması yukarı hareketi destekler. Bunun dışında görünümüz şu anda biraz daha aşağı gözüküyor. Buradaki ilk hedefimiz görmüş olduğunuz gibi 1520.95 ve buranın altında 1516.74 bulunuyor. Buralara kadar hareket gerçekleşebilir. Dediğimiz gibi şuradaki seviye 1531 seviyesi, hatta 31-32 aralığı diyelim ki bir 10 puanlık bir fark bırakalım. 1 dolarlık, yani 10 puana denk geliyor. Şurada şuraya kadar da baz alabiliriz. 1536 34.97 ikinci hedef olacaktır yukarıda ve günlük yukarıdaki son hedefte 1539.45. Dediğimiz gibi hareket ortalama geçilmediği sürece aşağı trendin devamı beklenebilir. Bu seviyeye geçilirse de muhtemelen şu seviyenin üzerine stop konulup buradan da küçük bir kar alınabilir ya da daha da hareketin yukarı gitmesini bekleyebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi yön şu anda aşağı. Dolar TL paritesi de ilginç hareketler sergileyen bir parite. Dün şurada görmüş olduğumuz gibi 1 nokta, şu tepe noktasını görüyorsunuz. 1.62 60 seviyesine kadar bir hareket gerçekleştirdi ve bu hareketin devamını getiremediği için tekrar 1.60-38'lere kadar gerileme yaşadı. Yönümüz hala yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yukarı hareketin devamı gelir mi gelmez mi? Tabii ki önümüzdeki günler gösterecek ama şu anda 1.64 seviyesine kadar hareketin devam etme ihtimali söz konusu. Bundan bahsedebiliriz. Bugün içerisinde de şurada görmüş olduğumuz 1.60-34 seviyesi ya da şuradaki 1.59-80 seviyesi diyelim. Bu seviyeler aşağı kırılmadığı sürece hareketin daha da yukarı gitme ihtimali kuvvetli olduğunu söyleyelim. Peki yukarıdaki hedeflerimiz ne? Artık ilk hedefimiz 62-70 seviyesi ve gün içerisinde bundan sonraki hedef 63-55, 63-60 aralığıdır. Buraya kadar hareketin devamı gelebilir. Bundan sonra da 1.64'e kadar zaten bu hafta ya da haftaya görme ihtimalimiz söz konusu eğer gelişmeler de bunu desteklerse. Evet, günlük analizimizin sonuna geldik. Yatırımcılarımız her zaman olduğu gibi bizi arayıp teknik analiz konusunda destek alabilirler. Bunun dışında şu anda başka ekleyeceğimiz bir şey yok. İşlemlerinize başarılar.